Gaziantep'te Ali Topçuoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bünyesinde kurulan çikolata üretim atölyesindeki öğrenciler aldıkları siparişleri yetiştirmek için seri üretime geçti.
Temperlemeyi açtığımızda derecemizin 31 olmasını bekliyoruz. Çikolatamızı eritiyoruz öncelikle. Dereceyi geçtikten sonra temperlememizi açıyoruz. 31 dereceye gelince temperlememiz olmuş demektir. Çikolatamız hazır.
2023 Kahramanmaraş depremi sonrası tesisimizi faaliyete geçirdik. An itibariyle bir öğretmenimiz, 4 öğrencimizle üretim yapmaktayız. Hem butik seri çikolata üretimi yapıyoruz burada. Şu anda son günlerin gözde meşhur çikolatası, Dubai çikolatası üretimini yapıp pazarlamasını yapıyoruz. Burada ne yapıyor? Öğrencilerimiz çalışıyorlar. Hem eğitim alıyorlar hem para kazanarak ailelerine destek oluyorlar. Peki bu tesisi niçin kurduk diye sorarsanız, bizim asıl amacımız eğitim ve Gaziantep'te faaliyet gösteren çikolata ve şekerleme sektöründe faaliyet gösteren işletmelerin ihtiyaç duyduğu kalifiye nitelikli elemanı yetiştirip onlara teslim etmek. Yani onların istihdamını, personel ihtiyacını gidermek için çalışmalar yapmaktayız. Yaptığımız ürünleri pazarlıyoruz. Yani dışarıda toplu ya da perakende olarak satışı yapılıyor. Firmalarla görüşüyoruz. Oradan gelen gelirle de hem öğretmenlerimiz hem öğrencilerimiz hem de hazinemize para gidiyor.
Benim ismim Nisanur, soy ismim Uysal. Bu okulda ilk senem ve bu okulda gıda bölümünü seçtim. Neden gıda bölümünü seçtiğimi sorarsanız da hem meslek öğrenmek istedim hem de aile bütçeme katkı sağlayıp nasıl üretim yapıldığını öğrenmek istedim. Burada genellikle sütlü çikolata, bitter çikolata ve fındıklı fıstıklı çikolatalar yapıyoruz. Ama bu dönemde genellikle Dubai çikolatası popüler olduğu için şu an genellikle Dubai çikolatası yapıyoruz. Dubai çikolatasını bireysel kişilere satıyoruz. Böyle bazı şirketlere satıyoruz. Bu bölümü seçtiğim için mutluyum. Böyle hem aile bütçeme katkı sağlıyorum, hem eğitimimi görüyorum, hem de nasıl üretim yapıldığını öğrenmiş oluyorum.
İsmim Emirali Topalgez, 14 yaşındayım. Bu mesleği seçtim. Bu gıda sektöründe en iyi çikolata olduğu için, çok sevdiğim için burayı seçtim. Hem aile bütçeme katkı sağlıyorum, hem de kendi meslek öğrenmek için burayı seçtim. Büyüdüğümde kendim dükkan açmaya umutluyorum.
İkna edeceğiz.
Size siyah maske mi veriyorlar?